Merkeziyetsiz borsalarda programatik ticaret, tarihsel olarak karmaşık ve yatırımcıların geleneksel borsalarda alıştığından farklı olarak gerçekleşir. dYdX platformu ise kullanıcıların kendi cüzdanları ile bağlanarak çeşitli işlemler yapabilmesine imkan sağlar. Ethereum blok zinciri üzerinde çalışan ve akıllı sözleşmeler ile yönetilen dYdX platformu merkeziyetsizdir ve margin trading'e olanak sağlar. dYdX platformu kripto para borç alıp verilebilen, marjin işlem yapılabilen ve vadeli pozisyon açılabilen bir platformdur. Layer 2 çözümü Starkware tarafından desteklenmektedir. dYdX'te aralıksız trade işlemlerine giriş. 2018'de piyasaya sürülmesinden bu yana dYdX, kripto varlıklar için önemli bir trading platformu haline geldi. dYdX'in günlük ortalama işlem hacmi Eylül 2021'de yaklaşık olarak 10 milyar dolara yükselerek merkeziyetsiz trading platformlarının ve Coinbase gibi merkezi borsaların hacmini aştı. Merkezi borsalarda traderların belirli bir kripto varlığa uzun veya kısa süreli işlem açması perps olarak bilinmektedir ve bunlara vadeli işlem sözleşmeleri denilir. dYdX'te ise sürekli sözleşmeler bulunmaktadır. Sürekli sözleşmeler vadeli işlem sözleşmelerine benzer şekilde çalışır. Ancak bir programa bağlı olmadıkları için sona ermezler. dYdX, Ethereum Layer 2 çözümü olan Starkware tarafından desteklenmektedir. Bununla birlikte Layer 1 türev işlemler sunmasına rağmen Kasım 2021'den itibaren Layer 2'ya geçiş yapmıştır. dYdX merkeziyetsiz bir borsa olduğundan kullanıcıların çoğunun merkezi borsada olduğu gibi müşterinizi tanıyın prosedürlerini tamamlamaları gerekmez. İhtiyacınız olan tek şey finanse edilmiş bir kripto cüzdanıdır ve böylece birkaç dakika içinde işlem yapmaya başlayabilirsiniz. dYdX merkezi borsalarda bulunan sipariş defteri sistemini kullanır. Ayrıca gelişmiş sipariş türlerini etkinleştirir. dYdX non-custodial'dır. Yani traderlar bir Ethereum cüzdanı aracılığıyla fonlarına her zaman erişebilir. dYdX'in Layer 2 platformunda sürekli işlem sözleşmelerinin ticaretinin nasıl yapılacağına adım adım bakalım. MetaMask ve diğer cüzdanlarınızı bağlayarak platforma nasıl para yatırılır? Resmi dYdX web sitesine gidin ve sayfanın sağ köşesindeki cüzdanı bağla seçeneğine tıklayın. Cüzdanınız bağlandıktan sonra dYdX'e hoş geldiniz başlığını göreceksiniz. Kullanmaya başlayın seçeneğinden işlemimize devam ediyoruz. Bu işlemin ardından cüzdanınızı bağlayın seçeneğini göreceksiniz. MetaMask, Ledger, Wallet Connect veya imToken gibi Ethereum cüzdanına bağlanmanızı isteyen bir açılır pencere belirecektir. Biz bu örnekte Wallet Connect QR kod ile bağlanma örnek cüzdanını kullanarak işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Sizler burada istediğiniz veya kullandığınız cüzdanı seçebilirsiniz. Bu adımda cüzdanınızı seçtikten sonra bir sonraki işlemde karşınıza yasal şartlar çıkacaktır.
Bu adımda sizden yasal şartları kabul etmeniz istenecektir. Devam etmek için kabul ediyorum seçeneğine tıklayarak işleminize devam edin. Bu adımdan sonra bir sonraki işlemde talep gönder seçeneğine tıklayarak işleminize devam edebilirsiniz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra iki imza talebi alacaksınız. İmzalama ücretsizdir ve bir işlem göndermez. dYdX hesabı oluşturma. Adımları başarılı geçtikten sonra kullanıcı adı oluşturup hesap ayarla seçeneğine tıklamanız gerekir. Koşulları kabul ettikten sonra dYdX isteğe bağlı bir kullanıcı adı ve e-posta adresiyle bir hesap oluşturmanızı ister. Kullanıcı adı veya e-posta adresi eklemeden kaydolmak için atlayın ve hesap oluşturu tıklayın. Cüzdan imzası istemek için cüzdanınızda bir açılır pencere belirecektir. Bu isteğin imzalanması dYdX'e girmek için erişim sağlar. USDC yatırma. dYdX üzerinde işlem yapmaya başlamak için Ethereum ana ağından para yatırmanız gerekir. Şu anda platform ticaret teminatı olarak stablecoin, USD coin'i, Ethereum gibi coinleri kabul etmektedir. Paranız yoksa cüzdanınıza USDC veya Ethereum ekleyin. Eğer USDC yatırmak isterseniz 500 USDC üzeri ilk yatırma için gaz ücreti dYdX tarafından ödenir. Sonraki yatırmalarda ise 1000 USDC ve üzeri için işlem ücreti ödemeden ikinci katman cüzdan yatırma gerçekleştirilebilir. Ethereum veya USDC yatırma. Biz bu örnekte Ethereum yatırarak sizlere işlemleri basitçe göstermek istedik. dYdX'i ilk kez eklediğinizde cüzdanınız üzerinden harcamayı etkinleştirmelisiniz. Bu, dYdX'in projenin akıllı sözleşmesiyle cüzdandan Ethereum harcamasına izin verir. İşlemin onaylanması Ethereum'da bir gaz ücreti ödenmesini gerektirir. Dilerseniz Ethereum yerine USDC de yatırabilirsiniz. İşlem gas fee Ethereum olarak kesilmektedir. Gaz ücreti için Ethereum yatırma işlemi de ekranda gördüğünüz şekilde gerçekleştirilmektedir. Ethereum'u veya istediğiniz diğer listeli coinleri harcama için etkinleştirdikten sonra ticaret yapmak istediğiniz coin miktarını yatırın. Yatırmak istediğiniz coin daha sonra ticaret hesabınızda görünmelidir. Bu noktada ticarete başlayabilirsiniz. Artık dYdX üzerinde ticaret yapmaya hazırsınız. Artık dYdX'in ne olduğunu ve dYdX üzerinde işlem yapmaya hazır olma aşamalarını biliyorsunuz. dYdX serisi devam edecektir. dYdX komünitelerine katılmayı unutmayın. KoinSaati linkinden dYdX'e üye olan herkes %5 komisyon indirimi kazanıyor. Bu fırsatı kaçırmayın. KoinSaati linkinden üye olmak için açıklama kısmında yer alan linke tıklayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bilgilendirici videomuz için bizi takip edebilirsiniz.